Herkese merhabalar. Benim Arda görmüş olduğunuz gibi <clears throat> Crucible oynuyorum. Hadi başlayalım. Hazırlıkken oyunu anlatacağım şimdi size. Bu Amazon'un çıkardığı Battle Royale oyunu ücretsiz. 1 Haziran'a kadar girip 1000 papelinizi alıp savaş biletinizi bedava bir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca YouTube'da gördüğüm birkaç, yani bir kişi falan videoyu çekmiş. Yani biz kanalımız olarak bu videoyu ilk çekenlerin arasında yer alacağız. Türkiye'de ikinci falanız herhalde. Ayrıca bu videoyu izlersen, kanalımı sevdiysen abone, videolarımı like atıp kanalıma abone olabilirsin. Beni çok çok mutlu edersin diyelim. Biraz heyecanlıyım. Yani ikinci oynayışım, ilk elimde video denemesi yaptım. Ama çöp gibi bir şey oldu. Tutorial güzel oyun ama hani şey öğrenirse veya sevilirse birkaç Battle Royale oyununu geçebilir. Geldim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuna girdim. Battle Royale girmedim nedense, nedeni ise bulmuyor. Kovanın kalbi girince bir anda buluyor. Burada geliştirmelerimiz var. Dur bir dakika. Bu olsun. Şu olsun. Ah be, onu niye öyle yaptım? Her neyse, şu an oyunu pek bilmiyorum. Zaten sonuçta ilk izlenim ve Türkçe oynanış değil mi? Yani bu da oynanış oluyor. İşte geldik.
Back into the field.
Your supply drop now includes a turret.
Özellikleri böyle, geliştirmeleri böyle. Başladık. Sensitivity. Bu arada esansı bütün takım almıyormuş. Yani bilmiyorum onu tam. CTRL'ye basarak şöyle etrafı tarayabiliyorsunuz. Yani güzel oyun ya bence. Şu anlık güzel de oyuncu şeysi. Bakın şurada bir şey detect oldu. Hemen medkit basacağım çünkü bir de basarken yürüyebiliyorsunuz. Bastım. Bir dakika. Şuraya bir dakika, tam şuraya şey drop atacağım.
Need a drop. Pronto.
Geldi. Burada şey medkit alacağım şimdi. <clears throat> Güzel ya bence. Güzel oyun. Oo, fight başlamış ya.
Nade deployed!
Şu an eğleniyorum.
Nade deployed!
Kaç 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 kaç. Ha, susturdu değil mi o beni? Ah be, öldüm. Çok az canı vardı. <clears throat> Nerede doğacağım tabii ki de. Burada doğar, hemen arkadaşlarımın yanına gidelim. Güzel ya, ben sevdim. Ama oyunu öğrenmem lazım birazcık daha. Büyük ihtimal yenileceğiz ya. Oo, bizim adam oyuncu çıktı. Ama hayvan gibi tarıyor ya. Hatta bizim adamın yanına doğayım ben. Amazon'un oyun çıkarması bayağı değişik ya. Ne diyeyim? Sonuçta satış mağazası. Hemen koş koş. Sal artık.
Boots on the ground.
Geliştirmeleri büyük ihtimal ben yanlış seçtim. Alınmış mı bu? V ile de şey vuruyoruz. Ben hemen bizim adamların yanına gideyim de. Hemen şunu da atacağım şuraya.
Let's get a package from home.
You now have a force field.
Bunu topla.
Nice.
Ben nasıl geliştiriyordum?
Health amplifiers incoming.
Neyse bilmiyorum şu an. O mavi şeyleri topladıkça gelişiyorsunuz. Hani özellikleriniz falan artıyor. LoL'de minyon gibi. Aa, bunlar hasar veriyormuş. Ama bu görünmez yapıyor diye biliyorum, aynen. Bir tane medkit basılır ya. Şimdi çatışmada mı basacağım? Basayım da şunu. Canavarlı manavarlı güzel oyun. Adamlar nereye? Al işte. Nerede adam?
Sent with love. That'll help.
Ben oraya gideyim de.
Nade deployed!
Yes, bir kill aldım.
Gets easier every time.
Of, ne kadar mutlu oldum be.
It's go time.
3. Nasıl işaretleniyor?
Point your eyes over there.
Hah. Bu ateş ediyor ya bir de.
Incoming!
Oy. Oy.
Stompers detected inside the containment area.
Öldüm. Hayır ya.
Need a drop. Pronto. Nade deployed!
Sen bir korusana beni ya. Ölüyorum. Al işte.
Damage Energizer to be engaged.
Şey oldu bir tane, zehirlendim. Şurada doğayım da. Hatta şurada doğayım.
You can now knock opponents back when sprinting.
Ama güzel oyun ya, ben sevdim şu an. Eğlenceli gibi duruyor.
Energizer engaged.
Bir de Battle Royale arkadaşınızla oynarsanız güzel olur bence.
Attacks now inflict more damage.
Ayrıca bütün karakterlerin tek tek hani oynanış videoları gelecek büyük ihtimal. Onları atarım, hem izlenme güzel olur. Böyle böyle gelişeceğiz ya, yeni içerikleri deneyerek. Ben hemen o ne lan, onu keseyim ben bir de.
Let's get this done.
Oha, kill almışım.
Your hunters have captured a hive heart.
İyi, bir tane kalp aldık, güzel. Bunu toplayayım ben, kasılarak gideyim oraya da. Cycle'a benziyor oyun ya. Düşünsenize oyun şey, turnuvalar düzenleniyor böyle, haftalık görevler yaptıkça Amazon size bir şeyler gönderiyor evinize. Değişik. Ama dediğim gibi girin o şeyi alın, 18 dolar değerinde zaten bedava şey olmuş olur.
Moving out.
Şuraya atayım da.
Calling in support.
Alamıyorum değil mi? Alıyor lan, nereme sokacağım onu ben? Aa, direkt kullandım. İyi oldu. Buraya çıkıl. Burada ne varmış? Aa bak, bunu detect yaptım mesela. 10 saniyede, 10 saniye bitmedi mi? Neyse, bizim adama medkit verebiliyorsam vereyim bari.
Let's roll.
Ne yaptı o? Ha, şu an kasılacağız. Ha, şu an kasılacağız büyük ihtimal. Onun gelmesini beklerken ben şu görünmezlik şeyini alayım bari.
Damage Energizer disengaged.
Benim canım niye gidiyor ya? O ne oğlum, o ne ya?
Bizim adama can verebiliyor mu?
Need a drop. Pronto. Check my bearing.
Alsın onun oradaki drop'u da can bassın. Güzel ya aslında takım işi. Sırf takım işine dayanıyor. Bazı karakterler az falan vuruyor bir de.
Huh.
Ha ben yetiştim, ben yetiştim.
Essence canisters discovered.
Böyle mal mal bir yerlere basıyor benim adam da.
Take canisters to unlocking station to release
Ekran mekran yok basıyor.
All right.
essence.
Ha, neyse. O da onun fantezisi.
Let's roll.
Adam mı o?
Nade deployed.
Hayır ya.
Need to hustle to get that hive.
Ay 20 kişi de dalmazsınız ha. Hayır.
Get back.
Al işte ya. Bu arada o karakter hoşuma gitti.
Your rifle now reloads faster and holds more ammunition.
Nereye koymuş? Ben şeyimi nasıl özelleştirebiliyorum acaba? Onu öğrenemedim bir. Ha, büyük ihtimal oyun öncesi seçtiğim şeyler de onları ben yanlış seçtim. LoL'e benziyor. Hadi beni gönder oraya. Bir killim var ama olsun. Ben eğleniyorum. Sonuçta ilk oyun. Fortnite çıktığında herkes böyle kill alıyor muydu? Ben
Time to go loud. Oscar Mike.
git. Ama ben niye adamlara vuramıyorum? Bende mi sıkıntı var yaptım?
Help from above. Incoming!
De git. Dal anam.
Your opponents have captured a hive heart.
Hayır ya. Al işte. Her neyse dur dur dur. Ben çok vuruyormuşum da oynayamıyormuşum. Öğreneceğim bu oyunu, öğreneceğim. Şuraya gideyim hatta arkadaşlarımın yanına. Değişik karakterler denedikçe mesela bu da iyi. Pompalı ne olur? Çok vurur bence. Bak. Yani bilmiyorum. Her neyse. Ben çöpüm. Onu fark ettim ama ilk oyun olduğu için kendime daha o kadar laf atmayacağım. Sonuçta pek bilmiyorum. Şu başta bug falan var herhalde ya.
Back into the field.
Düzgün şey olmuyor. Ben bizim adamların oraya gideceğim.
Hup.
Koş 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 koş.
Up.
Bizim adamlar da kaçıyor benden ya. Uy, ha. Şuraya gitmemiz lazım.
Look over there.
Bu arada abi.
Coming through.
Ha, görünmez olmuşum. Ben bizim adamı takip edeceğim ya.
Enemy nearby.
Orada 30 mermide kill alıyorum yani. Bilmiyorum.
Incoming!
Hadi onu bir alalım da.
Let's get a package from home.
Ha bir git bana mı musallat oldun kardeşim? Böyle alırlar.
Tough break.
Med kit amplifiers incoming.
Using a med kit.
Güzel. En azından bir kill daha aldık. Şunu alayım ben. Hı. Güzel.
Incoming!
Güzel ya. Onu alırız büyük ihtimal. Tank mank ama 20 kişinin arasına da dalmazsın. Güzel.
Think you can.
Oynuyoruz bu oyunu ya.
Oscar Mike.
Medkit'i alsınlar. Bu arada ben bunun canını bayağı götürüyorum. Gel lan buraya, sen demin az önce beni...
Nade deployed! Set with love.
Al işte. Ya yardım edin. Sat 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 sat.
Nade deployed!
Hayır ya. Bu arada o bana target falan attılar herhalde. Ben nerede doğayım? Bu arada doğma noktaları azalıyor herhalde. Büyük ihtimal öyle. Az önce bir sürü vardı, şimdi azalıyor.
Your rifle shots now inflict more damage after reloading.
Ama oyun güzel. Bunu fark ettim. Orada biraz donma oldu da onları düzeltirler ileride, optimizasyonu falan. Benim oraya koşmam lazım. Çaldırmamamız lazım. Baronu. Aha, çok komiyim. O büyük baron gibi bir şey ya zaten.
Let's get this done. Let's roll!
Stompers detected inside the containment barrier.
Get back!
Sen gel bir de buraya.
Incoming!
O öyle bir adama 20 kişi dalmakla olmuyor.
Take it up with the unit.
Take the canister to an unlocking station to release essence.
Şu an salacağım seni. Kusura bakma. Takımımın yanına gitmem lazım. Koş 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 hadi. Helal, bu aldık büyük ihtimal.
Incoming! Cover me. Capturing the heart.
Hadi. Aldık.
Your hunters
This is good.
Güzel.
Yep.
have captured a hive heart.
Set with love.
Şunu şuraya at. Dursun burada.
Let's roll.
Al medkit'i bas. Bas, şurada da var.
Check my bearing.
Al onu, koruyorum hadi. Güzel. Bir yerden ateş sesleri geliyor. Nereden patlama bir şeyler oluyor ama. O bizim adamları doluyorlar. Güzel, onlara gideceğim şimdi.
Get back!
O güzel, seviye atladım. %6 hasar. İnşallah hasardır ya, benim hasara ihtiyacım var. Üçüncü kalbi de alırsak bitiyor. V ile tek dediğim gibi böyle şey yapabiliyorsunuz. Adam da geri savruluyor. Oha lan. İyi bir şeymiş bu.
Eyes on the objective.
Ha, donuyor biraz ama o da şeyden, büyük beta'dan ama donmuyor da bu arada.
Moving out.
Akıyor. Al onu. Güzel olmuş, oyunun mantığı iyi.
Incoming!
Bu arada oyun iyi mi istiyor?
Get back!
Gel lan buraya. Az önce sen demin bana şekil yapıyordun. Hayırdır?
Set with love. I'm using a med kit.
Bu arada dur, medkit basmam lazım.
I'm using a med kit.
Ama benim adım Mendoza'ymış, bak bunu öğrendiğim iyi oldu.
Red zone dislocation.
Korusan abi ben. Şu medkit'i alayım ben. Oraya nasıl çıkacağım? Oradan. Aa, 23 saniye kaldı kalbin çıkmasına. Koş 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 koş. Bunny yap bunny. O da koşarken herhalde kalkan geliyor. Abi flash attı.
Yep.
Bir dakika.
Incoming!
Öldü.
Let's get a package from home.
Aldık. Bas medkit'i.
I'm using a med kit.
Stompers detected inside the containment area.
Al onu. Biz seni koruyacağız. Hadi aldık. GG.
Your hunters have captured.
Yes. Güzel, birinci olduk be. Oy, babanın 4 kill'i var.
Yep, still alive.
Oyuncuyum ben. Güzel. Bayağı da sevdim ben bu oyunu. Yani devamı gelecek. Lobiye dönelim. Videoyu bitirelim. Video bayağı uzun oldu. Bir de bunu editleyeceğim. Ama size ulaştıracağım bu videoyu. Crucible bölüm 1. İlk izlenim ve Türkçe oynayış. Güzel seviye atladık. Oo, iki seviye atladık. Ne açıldı?
You know I've been up.
Ha, bunlar hikaye, oyunun hikayesi var büyük ihtimal. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize bakın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın.